Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem yeni bir paket açıyor. Anneciğim bakar mısın? Ne varmış orada? Evet anneciğim, o öyle bir balık şeklindeymiş değil mi anneciğim? Köpük yapıyormuş Erdem bu. Biliyor musun? Bu balık köpük yapabiliyormuş. Evet. Evet anneciğim, onu bunu dökeceğiz. Köpük olacak. Açalım mı bunu? Ha? Bak bakayım bana. <laughs> Poz ver. <laughs> Evet. Şimdi bunu açıyoruz. Erdem'e yardım edeyim ben. Çocuklar paketimizi açtık. Şimdi Erdem oynamaya başladı bile. Yapabilecek misin anneciğim acaba sen? Kendin yapabilir misin? Göstereyim mi sana? Erdem, nasıl olduğunu göstereyim mi anneciğim? Bak. Bak bunun içine batıracağız böyle. Böyle batırdık ya, sonra bu düğmesine basacağız bak. Bak anneciğim bak. Ne kadar güzel. Gördün mü anneciğim, bir sürü çıkıyor. Çocuklar bakın. Anneciğim hiç bitmiyor. <laughs> Sen de yap anneciğim. Şimdi tekrar batır Erdem. Batır oraya, suya batır. Bak oraya batır bir kere. Tamam şimdi yap. Kaldır da yap ama. Kaldır. Tamam kaldır şimdi. Bu tarafa doğru tut annem, yüzüne tutma. Evet yap anneciğim yap. Hızlı hızlı bas, hızlı hızlı. Ona batır anneciğim. Batır bir kere. Tamam şimdi bas. Hızlı hızlı bas anneciğim. Hızlı hızlı. Eyvah. <laughs> Yapamıyor musun anneciğim? Tekrar yapayım mı ben? Sen balonları yakalamaya çalış, olur mu? Hadi kalk buraya. Balonları yakalamaya çalışalım. Gel bak. Bak nasıl yapacağını tekrar gösteriyorum, tamam mı? Böyle batırıyoruz. Bak şimdi bak buraya bak. Bakın. Aa, neden olmadı şimdi? Olmadı. Tekrar batıralım. Bak Erdem bak. Bakın bir sürü balon oldu. Çok güzel. Tekrar yapayım mı Erdem? Bakın şimdi tekrar yapıyoruz. Erdem bak Erdem. Bak anneciğim yakala balonları. Yakala. Çok güzel oldu Erdem. Yakala anneciğim balonları. Hepsini yakala. Eyvah arkanda da var bir tane. Tekrar yapacağım şimdi Erdem. Tekrar yapalım. Tekrar yapalım. Aa, bir sürü oluyor bak, bir sürü oluyor. Erdem balonları yakalar mısın? Neden yakalamıyorsun? Anneciğim bir sürü balon oldu. Çok güzel. Anneciğim bu oyuncak çok güzelmiş değil mi? Hızlı hızlı yapman gerekiyor yani. Erdem hızlı hızlı yapman gerekiyor oğlum. Çok hızlı yapman gerekiyor, tamam mı? Hayır öyle değil, öyle değil. Öyle değil aşkım bak. Buna batır, batır. Şimdi yap. Hızlı hızlı bas ama, tamam mı? Hızlı hızlı. Hızlı hızlı bas anneciğim. Yapamıyor musun?
Aa. Bak hızlı hızlı yaptın mı bir sürü çıkıyor Erdem. Yap annem hızlı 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 bas. Yardım edeyim mi ben sana? Ben yapayım sen yakala, olur mu? Dökülecek ama dikkat et. Yapalım mı şimdi bir daha? Hı? Baloncukları yakalamak ister misin? Dur baloncukları yakala. Koy onu. Suyu koy anneciğim. Su dökülür ama. Dökülecek, dökülecek, dökülecek. Dur. Buraya koyalım. Bak şimdi. Bak. Gördün mü? Bir sürü balon çıktı. Erdem yakalasın anneciğim, yakala. Arkanda bir sürü, patlat hepsini. Aa, yaşasın, çok eğlenceli. <laughs> Ama Erdem yapamıyor değil mi anneciğim? Yapamadın sen anneciğim. Onu dökmeyeceğiz ama. Döktük ya, orada var suyu. Peki daha sonra yapalım, tamam mı onu? Hadi bay bay yapalım mı artık? Hı? Erdem bay bay yapalım mı? Bay bay çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.